Dus alles is al geregeld.
Ja.
Ik, ik, sorry, maar ik snap gewoon niet waarom je zo graag erheen wil.
Wat is het probleem? Ik ben vaker in het buitenland geweest.
Het is, het is Turkije, hè? Het is niet Rotterdam of zo.
Op je verjaardag en op Turkije.
Op Turkije.
Efendim, Carina bizim misafirimiz, Hollanda'dan geldi. Bizim kadınlarımızla ilgili bir araştırma yapıyor.
Yani kendi inancı için kapanan var tabii de eşinin baskısıyla da kapanan çok.
Bu olay aslında kendini birilerine ispat etme çabası. Kim daha Müslüman?
Neden senin ailen sahip çıkmıyor?
E, dul kadın babası olmak istemiyor. Kendine laf gelsin istemiyor.
Sen tezine yaz Carina. Doğu kadını camış gibi yiyor diye yaz.
İbadet yapılırken kadın ya da erkek ayrı yerlerde değil mi?
Hayır. Alevilikte sadece insandır. Cinsiyet sorgulanmaz.
Anahtarımız bu adam. Aziz Nesin.
Bakın Sayın İnönü.
Otelin önünde tam on beş bin kişi birikti efendim.
Olaylar giderek kontrolden çıkıyor.
Bunlar temiz Müslüman adamlar. Bilmezler öyle eylem protesto. Bağırır, tepki gösterir, sonra dağılırlar.
Sloganları değiştirin. Gerekiyorsa silah kullanın.
Gazanız mübarek olsun.
Asker gelmeyecek mi artık?
Gelmeyecek Carina.
Sanırım tezimi tamamlayamayacağım.
Olaylar büyür de birimize bir şey olursa ne yapacağız o zaman?
Kalanlar ölenler için şiir yazarlar.